Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi Elif Naz toplarla puan kazanacak. Aa, giremedi. Tek tek gönder. Wow, ikisi de girdi. Aha, bir tanesi girdi, bir tanesi giremedi. Aha, ikisi de girdi. Vay canına. Ay. Olamaz. İkisi de ıskaladı. Aha, bir tanesi girdi. Olamaz. İkisi de ıskaladı. Yavaş kızım, yavaş. Wow. İkişer ikişer gönderdi içeriye. Ve bitti. Evet, bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.